Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımızda yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Baktığımızda arkadaşlar fren kolları kaldıracı örnektir. Hemen bunun bir örneğini çizelim. Şimdi arkadaşlar fren kolunun bir destek noktası var. Bir F kuvveti uyguladığınızda buraya parmaklarınızı koyup buradaki ipi yukarıya doğru çekiyoruz. Evet, fren kolları kaldırıcı örnektir. Birinci yargımız doğru. İkiye baktığımızda pedallar çıkrığa örnektir. Şimdi burada bir yarıçap var. F çarpı R eşittir. Bunun hareket etmesi yani P çarpı bunun da yarıçapı R. Düzeltiyorum, bu büyük R, diğeri küçük R. Evet arkadaşlar, burada da pedallar bir çıkrığa örnektir. Doğrudur. Vites dişlileri palangaya örnektir. Arkadaşlar palangadaki mantık birçok e, makaranın bir araya gelmiş hali. Bir makarada birçok dişlinin olması anlamına değil. Tam tersini düşünmeniz lazım. Yani biz makaraları böyle dizdiğimiz zaman birbirlerine bağlanmaları gerekiyor. Buradaki süreç ise daha çok dişlidir. Yani e, palangaya örnek değil, daha çok kasnak, dişli ona örnek olur. Cevabımız bir ve iki Bursa.